Gölyaka ilçesinde yaşayan görme engelli 4 yetişkin kardeşin hikayeleri hayranlık uyandırıyor. Hacı Yakup köyünde yaşayan 4 görme engelli kardeş hayatlarını da kendilerine destek olmaya çalışan yeğenleri sayesinde yaşamaya çalışıyorlar. Ailenin durumunu öğrenen Düzce Belediye Başkan Yardımcısı Hüdaver Gösterişli de Beyaz Baston Haftası dolayısıyla aileyi ziyaret ederek 4 kardeşin hikayesini kendi ağızlarından dinledi. Hacı Yakup köyünde ikamet eden doğuştan görme engelli aile bireyleriyle bir araya gelen Gösterişli, yaşamlarını aynı evde sürdüren, birbirlerine sağladıkları destekle hayata tutunan ve kendi işlerine kendileri gören kardeşlerin hikayelerini hayranlıkla dinledi. Günlük yaşamlarını kısıtlı şartlarda da olsa rahatlıkla sürdüren aile üyelerinin günlerini kutlayan Gösterişli ve Demircan, ihtiyaçları ve istekleri doğrultusunda gerek Düzce Belediyesi gerekse de Gölyaka Belediyesi'nin ailenin her zaman yanında olduklarını belirttiler.
Şöyle otur, ben de şöyle oturayım.
Ha, yengem nasılsınız?
Hoş geldiniz. Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz efendim.
Evet, hoş bulduk.
Hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Nasılsınız, iyisiniz?
İyiyiz Allah'a şükür.
Ha, o, hoş bulduk.
Gel.
Nasılsınız?
Sen böyle gel. Sen şöyle gel.
Çok şükür. Allah razı olsun.
Hasan böyle gelsin. Hasan böyle gel. Hasan otur oraya.
Evet.
Ha. Sen öyle aralarına otur.
Tamam, ben de şuraya sıkışayım.
Maşallah, ne var ne yok?
Buraya bir kişi daha oturun.
Ali şöyle gelsin oturağa şöyle. Ali şöyle gel sağdan.
Allah. Geldim.
Ha, şu oturağa otur.
Ali amca.
Siz en büyüklerim oluyorsunuz.
En büyükleri bu evin imparatoru Melek ablamdır.
Aa. Aa.
Ondan sonra bak, Melek abladan bir küçüğü Muzaffer var.